Evet dostlar, dünkü videonun sesi çok kötüydü. Mikrofon falan hiçbir şey kullanmıyorum şimdi. Telefona da yaklaşarak konuşuyorum. Şimdi Avusturya'ya benzin almaya gidiyorum. İki buçuk aydır hiç benzin almadım. Berk'i okula bıraktım. Okuldan döndüm şimdi Avusturya yönüne. Bakalım yollar nasıl? Dünkü videonun çok kısa özetini geçeyim. Almanya batıyor mu? Evet, bata Almanya'nın bazı şirketleri kötü durumda. Hep işçi çıkarıyorlar. Mesela Volkswagen, Audi filan. Ya işçi çıkarıyorlar ya maaşları düşürüyorlar veya da hatta evet hatta veya değil ve fabrika kapatıyorlar. Neden? Çünkü ağızları açık bir şekilde on yıldır olan bu elektrikli araba dönüşümüne sessiz kaldılar ya da yapar gibi yaptılar. Elektrikli araba dönüşümünü tam yapamadılar. Ellerindeki, ellerindeki koca koca benzinli dizel araba üretme fabrikalarını terk etmek istemediler. Çinliler de aldı yürüdü. Tesla aldı yürüdü. Dünyanın en çok satan modelini yaptı Tesla, Model Y. Ama buradaki asıl köklü Alman üretim fabrikaları, işte araba fabrikaları ağızları açık bir şekilde bu durumu izlediler. Benim bildiğim, gördüğüm bu. Bu dönüşümüne yabancı kaldılar kısaca. Dünkü videonun özeti bu diyebilirim. Zaten diğer konuyu biliyorsunuz. Alman vatandaşlığımız onaylandı. Ne kaldı işte? E, Urkunde'yi alması kaldı. Yani bu vatandaşlık onay belgesi. Onu alacağız. Ee, ne demiştim? Eylül, ne Eylül? Eylül'de mektup geldi hatta. <laughs> Eylül'de geldi mektup. Aralık ayında, December diyesim geldi de o yüzden bir saattir düşünüyorum. Aralık ayında gidip Urkunde'yi alacağız aralığın başında. Ondan sonra da kimlik için Rathaus'a gitmeniz gerekiyor. Rathaus'a fotoğraf ve işte son kez bir maaş belgesi falan götürmemiz gerekiyor galiba. Pardon, Rathaus'a götürmeyeceğiz maaş belgesini. Son kez Ausländeramp'a götüreceğiz istemişler. Hala çalışıyor musun anlamında sormak için istemişler, o yüzden öyle dostlar. Dünkü videonun kısa özeti bu.
Alman vatandaşlığına geçiş başvuru yaptıktan sonra bazı yerlerde iki ay, bazı yerlerde iki sene. Saçma diyeceksiniz ama gerçek bu. Bizim bir arkadaş iki ayda onayı aldı. Ben üç ayda onayı aldım. Bizim bir arkadaş bekliyor üç dört aydır, hiçbir şey geldiği ettiği yok. Bizim bir arkadaş var, bir senedir bekliyor, hiçbir şey geldiği yok. Yani büyük şehirlerde genelde daha uzun sürüyor. Genelde büyük, büyük şehirlerin sıkıntısı daha fazla. Biz küçük yerde olduğumuz için şu anda. Landgrenze. Evet, yol açık galiba. Kimsenin bir şey dediği yok ama ben buraya nasıl sapacağım bu otobüs böyle yaparsa? Ah, gitti öteki otobüs. İzin verdi. Geçelim. Normalde yol onun hakkı ama izin verdi dostlar. İstanbul'dakine benzemez. Burada izin veriyorlar. Landgrenze ne demek? Landgrenze. Landgrenze ülke sınırı. Ülke sınırından geçiyoruz şimdi. Bu köprü iki ülkeyi ayıran sınır. Komik ama işte gerçek böyle işte. Köy, köy <laughs> köyleri ayırır gibi ülkeler ayrılıyor bu. Bütün Schengen bölgesinde neredeyse böyle. Artık bunu yani ezberlediniz bütün videoları izleye izleye. Ama ilk zamanlar bana çok garip geliyordu. Hala bunu bilmeyen insanlar var Türkiye'de. Bilmiyorlar. Yapacak da bir şey yok. Bu bekliyor. Çünkü beyaz ok benim tarafta. Hoppa. Şu anda Avusturya'dayız bu arada. Artık Avusturya bölgesine girdik. Şu bu tepenin, burada bir tepe var. Bayağı bir dönemeçli de yolu var. Bu tepenin başında bir tane benzin istasyonu var. Normalde Avusturya fiyatına göre beş altı sent daha fazla satıyor. Ama her halükarda Almanya'dan daha ucuz. O yüzden de oradan benzini dolduracağım. Avusturya'da neden ucuz derseniz benzin, vergiler daha az. Kısa ve öz, başka bir şey değil. Geliş parası aynı. Vergi daha az benzinde.
Vallahi şu anda ne kadar daha ucuz bilmiyorum. Belki on beş sent litre başına daha ucuz olabilir. Belki on sent. Emin değilim yani. Ama fullleyeceğim için aracı bir beş on euro bana faydası olur. beş dakika kaybetmekten sıkıntı olmaz. beş dakikada geliyoruz buraya. beş dakikada dönüyoruz. Durum öyle yani. Evet. bir elli üç o dizel mi? Benzin mi? O kadar süper. bir elli dört. Allah çok iyi ya. Süper bir elli dört. Ben buradan buraya sapmam lazım. Evet. Aslında sabahları bir tık daha pahalı oluyor galiba da. Çok da umursamıyorum şu anda. Benim sabah vaktim var. Sabah alacağım. bir elli dört. E beş daha kaliteli bir benzin diye biliyorum da. Ama bizim araç E on, E beş fark etmez diyor. Doldur yeter ki diyor. O yüzden dolduruyorum. Pin. Evet, ara benzinimizi aldık. Fazla oyalanmadan sıraya girdi millet birdenbire. Devam edelim. Ne demiştim dostlar? İki buçuk aydır yakıt almadım. Araç doldu. Ha. Dijital bunun göstergesi de ha. Dijital olduğu için böyle yakıtı Evet, benzini aldım. Dönüyorum şu anda. Az önce komik bir şey fark ettim. Bu zamana kadar fark etmemiştim. Yakıtı aldım. Aracı tekrar çalıştırdım. Yakıt göstergesi böyle pil dolar gibi ilerledi, ilerledi, ilerledi. Sonra full yaptı. Yani öyle eski sistem araçlardaki gibi yani benzini doldururken ilerlemiyor. Aracı çalıştırınca ilk en son bitik benzinle kapattığım için aracı hala öyle gösterdi ilk, ilk çalıştırınca. Sonradan böyle ilerledi, sanki pil doldurur gibi ilerledi, ilerledi, ilerledi. Full yaptı sonra. Şu anda da menzilimizi sekiz yüz yetmiş kilometre gösteriyor. Pil de dolu zaten neredeyse. Ama benzin menzili önemli tabii. Ortalama yakıt tüketimim kaçmış? Aman traktör geliyor. Aman çok dar burası ya. İki geniş araba. Ortalama yakıt tüketimi <laughs> komik dört nokta üç litre. Koca araba. Acaba bu taraftan mı? Araba gelmiyorsa gidelim vallahi. Çocuk da iniyor. Hadi gidelim. Çocuğum azıcık kenardan gidelim. Kaç kilometrede? dört nokta üç bin kilometre, bin yüz kilometrede dört nokta üç litre. Şu anda, şu anda Almanya'ya tekrar giriş yapıyoruz. Freistaat Bayern. Ya bununla da alakalı bir şey söyleyeyim. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Biliyorsunuz Almanya eyalet sistemi. Bayern'de en zengin eyaletlerden birisi. Buranın başbakanı yani Markus Söder geçen açıklama yaptı. Bu açıklamayı da ara ara yapıyormuş zaten. İşte biz Almanya'nın merkezi hükümetine atıyorum yüz milyar euro veriyoruz. Milyar euro değildir de milyon eurodur herhalde, ne bileyim. Milyon euro veriyoruz. Onlar bize on milyon euro geri veriyorlar de dönüşümden. Yani merkezi hükümet ödemeleri. Biz daha çok veriyoruz, hep az alıyoruz. Çok daha az alıyoruz. Yani on katını veriyoruz, onda birini alıyoruz gibi bir açıklama yaptı. Bu işten hiç karlı değiliz. Artık bunu adaletli yapalım filan gibi gibi bir açıklama yaptı.
Bildiğiniz gibi eskiden beri yani bu Bayern'in Almanya <laughs> merkez hükümetiyle bir gıcıklığı var yani bu konularda. Şeyi var. Şey eyalet olduğu için, geliri yüksek, zengin eyalet olarak geçtiği için sevmiyor yani bu durumu. Ben olsam ben de sevmezdim. Bir haksızlık var. Ya ne kadar hükümete para veriyorsan o kadar yardım geri alırsın ya da vermezsin. Parasal yani olarak bir bilmiyorum, onun bir yolunu bulmaları lazım. Bir adaletini sağlamaları lazım. O zaman abone ol butonuna basıyorsunuz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.